Sümüklü Selpak katıldı. Hayat şaşırtır hep zaten. Sizin yüzünüzden internetim fırladı. İnternetin fırlasa ne olacak sanki? Ömer Bey kampanyası. Ömer? Bak bak, Ömer'e bak, yaymış bilgisayarda Brawl Stars oynuyor. Var ya, şu an tüyümü atıyordu. Aha, Einstein Hoca geldi. Einstein Hoca. Einstein Hoca.
Ve Einstein Hocanın interneti Kopar.
interneti gitmiş. Bana bakın domestos kafalılar. Einstein hocanızın interneti gitti. Sizinle birlikte ders işleyeceğiz.
Bu sözcüğü her
duyduğumuzda kumbaramıza 5 lira atsak şu an ev almıştık kendimize. Ben gidiyorum. Ömer, hackerlık güçlerini yap. Ve klavyelere basar. Bir sürü ben geldi. Ses fırlandı. Vaa! Patladı. Video izlediğiniz için teşekkürler.
Kaçamazsın.
Like attın mı? Abone oldun mu? Allah razı olsun be.